Bunu al geri gönder. Pır kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter patlat.
Allah ben helikopter oldum.
Lan lan kime vuruyor? Şş, alo birader.
<laughs> Maske acıktım koşamıyorum.
Bak lan buraya. Şş, dur dur dur.
<laughs> Ne oldu?
Kanka. Kanka e, eşya yap, eşya yap. Golem sapıttı, çabuk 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 eşya yap.
<laughs>
Çok sinirlendim.
Golem seni yenecek. Seni yenecek.
Çok sinirlendim. İnanılmaz sinirlendim kanka. Durduk yere bize vurdu. Fark ettin mi?
Kanka durduk yere vurmadı aslında. Ben helikopter dedim sonra beni helikopter yaptı.
He. He. <laughs> Evet sen uçuyordun ya.
<laughs> Uçurdu vallahi beni, taktı pervaneyi.
<laughs> Seni uçuruyordu ya. Dur, crafting table yapma.
Şimdi dur bak.
Dur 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 dur. Bundan görüşeceğiz.
Yapmayayım mı? Aha evi varmış.
Bak yaptım ben. Aynen aynen.
Şimdi bak maskacığım, ben usta bir craftingçiyim.
Ne?
Yani usta bir kılıç yapıcısı.
Aynen aynen. İlk eşyayı yapan, ilk eşyayı yapan kazanır, tamam mı? Bu ne? Oha!
Yapmıştım zaten. Bu ne? O P Allah.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Ayıp değil mi birader?
Kanka çok fena vuruyor bu. Bu ne?
Kaç bin?
Kanka e, beş yüz bin hasarımız var.
üç beş yüz bin, beş yüz bin saldırı hasarı. Aa maske o ne?
Ne? Lan! <laughs> Baksana ya kanka.
<laughs> Uy, golem gel bakayım buraya.
Niye böyle oldu? Go golem, golem nerede? Gel buraya gel. Bir dakika bir dakika.
Gel bakayım buraya. Dur dur dur.
Kanka sen mi vuracaksın ben mi vurayım? He?
Bak önce bir yumruk atalım. Bak bu bize sonra diyecek ki bunlar güçsüz.
Tamam.
Bunlar güçsüz.
Aynen. <laughs> Gel bana vursana bana.
Biz güçsüz müyüz? Gel bakayım gel.
Hadi hadi bana vur.
Hop yat yere.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol, hadi bay bay.
Evet biraz kızdım. Ama bir şey diyeyim mi? Ölüyordum az kalsın, ondan vurdum.
<laughs> Ciddi misin?
Birazcık daha oyalayacaktım. Evet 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 tek atıyordu.
Kanka, kanka peki mesela adamları çok vuruyor ya bu. Peki ben bu evi kırsam?
Hı hı. Oy. Ha benim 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 kılıcım normal kırıyor.
<laughs> Bu ne?
Dur dur dur. Başka alet edevatlar yapalım.
<laughs>
Bekle. Bunlar bir de netherite değil mi?
Kanka ben köy evlerini <laughs> yıktım bak.
<laughs> Tipe bak, tipe bak. Oğlum başka bir şey bulamadın mı? Bak onlar yanlış yapıyor. Bak.
Peki ben bunun şeyini yapsam, ee, kazmasını yapsam.
Hop. Oha bu özellikler ne? Ben de yapayım. Gazma ben de istiyorum. Ben de. Bu arada tahtalarımız netherite'a dönüyor.
Aa,
Bak bunu bilmiyordum.
ben demirden yaptım. Tahta... <laughs> Kafam karıştı benim, bir dakika.
<laughs> Kapan karıştı. Çünkü tahtalar da netherite oluyor kanka.
Evet, demirler de netherite oldu. Netherite'ler ne olacak acaba? Katman kayası falan mı? Dururu. <laughs> Lan vurma vurma, çok güçlüsün, çok güçlüsün.
Sen bir büyücüsün. <laughs> Özür dilerim. Öyle bir şakalama açlama e, konuşamadım.
Bir tane... Ah, çiçekle vuruyorum dur.
<laughs> Oğlum çok zevkli.
Süleyman abi öldü.
Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Şimdi maske dur. Bu elimizdekileri bir test edelim. Evet.
Sana bir şey diyeyim mi? Rahatlatıcı şey diyeyim mi? Böyle sanki videolar olur ya. Aynen aynen.
Rahatlatıcı videolar. Evet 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 biliyorum onu.
Sanki onu yaşıyorsun böyle.
Bunları böyle dır gır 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 gır.
Bir dakika.
Evet.
Hmm. Kanka bunun enchantları çok fazla değil mi?
Koyun. Evet.
Şimdi mesela bu enchantları fazla olan şeyler ile mobları öldürürsek ne olur?
Hmm. Aa servet var.
Kanka düşünsene.
Bu ne lan? C- ciddi düşkünlük diye bir şey aldın. O ne? Ne yaptın?
Bilmiyorum ki.
Dur bakayım. Dur dur dur. O büyük ihtimalle kürek ya da çapa yapınca.
Olabilir de bakayım. Aa bir şey vermiyor. Bu niye böyle veriyor? Bir tane verdi.
Dur bakayım.
Servet veriyor. Bu servet olmasın, şey olsun. Neydi bunun ismi? Kanka ne oluyordu buna?
Aa bak ciddi düşkünlük çapaymış.
Çapa. Hmm.
Çapa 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 çapa.
Kaç canın gitti? E bunda bir şey olmuyor.
Çok gitmiyor la.
Hadi gel yumruk savaşı, şey, çapa savaşı gel.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Oha!
<laughs> Aa, aa benim canım az.
Oha! Oha! <laughs> Ya ya <laughs> bir şey diyeyim mi?
<laughs> Kanka.
Arada ben arada ben kazmayla vurdum kanka, kusura bakma.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Evet evet.
Kazmada da bir şey yok ki ama. Bakayım.
Fark ediyor mu?
Oo, altı vuruyormuş oğlum kazma. Nasıl bir şey yok?
<laughs>
Kazmada varmış kanka. Kazmada varmış, tamam.
Çok fazla.
Şimdi bak dur, barış anlaşması imzalamamız için al merdiven.
Ne?
Ye- yersin.
Tamam, ben de sana arkadaşlar videonuzu bal ile kesiyorum çünkü çok önemli bir siteden bahsedeceğim. Boosteroid nokta com. Boosteroid nokta com Avrupa'nın her yerinde olan bulut oyun platformu arkadaşlar. Türkiye'ye de adımını attı. Link açıklamada, çok efsane bir site. Arkadaşlar iki yüzden fazla oyuna sahip, elli tanesine de doğrudan erişiminiz var. Mükemmel bir bulut oyun sistemi ve arkadaşlar Boosteroid nokta com kullanmak için bir tablete ihtiyacınız var. Veyahut da işletim sistemi fark etmiyor arkadaşlar. Herhangi bir işletim sistemi olan telefon, tablet, Mac, sonrasında dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayardan oynayabilirsiniz ve bilgisayarınızın kaldıramayacağı oyunları da oynayabiliyorsunuz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi eklendi arkadaşlar. Onu bile oynayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Minecraft'a gireceğiz birazdan. Minecraft'ta var. Oyunları şimdi ben size göstereceğim. Gerçekten alabildiğince oyun eklemeye devam ediyorlar. FIFA iki bin yirmi bir var. Oo, bir sürü oyun var. Şuna baksana hepsine. Minecraft'ı ben hemen ekledim arkadaşlar. Play tuşuna bastığınızda direkt hemen size Minecraft'a geçirecek. Bakın şu an play tuşuna bastım zaten ben. Onu derken bastım. Bakın geçişi gördünüz mü? Pişt diye böyle yani arkadaşlar gerçekten. Ve arkadaşlar bu oyun platformuna ayda, aha açıldı vallahi açıldı, dur açıldı dur bir, bir saniye şunu söylemem lazım. dört euroya arkadaşlar üye olabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir oyun platformu. Link açıklamada, açıklamayı tıklayarak arkadaşlar dört euroya boosteroid nokta com'a üye olup istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Boosteroid nokta com'da görüşmek üzere. Sana fırın atıyorum. <laughs> Anlaşmamız bu.
<laughs> O çok teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Dur şimdi çapada servet var mı? Var. Ama bunları etkilemiyor herhalde kanka.
Kanka ganimet var. Kılıcınla kırsana.
Bakayım.
E, bir dakika, ganimet galiba bunlarda işe yarıyor.
Yok kanka, tarlada. Tarlada işe yaramıyor. Evet evet evet. Yeme yeme, Ramazan'dayız, yeme.
Kanka bak kaç tane çıktı. Stek stek çıkıyor.
Dur oğlum dur. Kanka bir saniye, ganimet kaç? Ganimet bir milyon.
Ka- ganimet bir milyon, evet birazcık. bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon.
Oha köylü. Köylü bir milyon bir milyon.
<laughs>
Harbi bir şey değil mi? Her şey bir milyon.
Peki elması servetle kırdığımızda ne olur?
Oha.
<gasps>
<laughs> Ha, denemesi bedava. Denemesi bedava. Vey, dur geliyorum.
Peki, peki bizim küregimiz niye yok? Kürek yapak.
<laughs> Bir bakalım kimin küreki var.
Dur vurma vurma bir dakika.
Maske bir şey bir şey denesem.
İlk önce craftlayayım. Bu ne? <laughs> Dur dur alamadım. <laughs> Tamam. Kır bakayım.
Maske! <laughs> Seni de Maske!
<laughs>
Ben de geliyorum. Budu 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 budu. Allah ben de öldüm.
Kır, kırarken ölüyorsun. Çok enteresan.
Kanka o, o kadar hızlı kırıyor ki. Oha.
Abi çok süper. Bir de bir de bir şey değil mi? O kadar kullandık kırılmadı. Neden? Kırılmazlıklara bir milyon.
Kanka hiç, oğlum bunlar direkt unbreakable oğlum.
İnanılmaz.
Ankara böyle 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 böyle. Kanka bunlar hiç kırılmayan nesneler.
Hmm, o zaman ben sana böyle vursam kalbim gibi olsa.
Keşke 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 kalbim de böyle lan.
Ay aynı şeyi düşündük.
Ulan! Evet bir garip hissettim öyle olunca. Yeter bana her gece istiyorum.
Kanka o zaman <laughs> ne bileyim baksana bak.
<laughs> Kanka benim kılıcım nereye gitti? Baksa kanka elimde elimde kılıç gözüküyor mu?
Yo.
Kanka elimde kılıç yok. Yumrukla tek atıyorum herkese.
<laughs>
Gel bak gel gel. Kanka gel. Gel bak gel. Yumruk atacağım bak.
Nasıl yaptın onu?
Kanka hiç bilmiyorum, kılıcım gitti.
<laughs>
Atsana bir kılıcını yere öyle bir dene.
Dur bakayım. Attım.
Vur bana.
Ya bir şey olmuyor. Ya Öldürme ya.
Oha.
Ya niye öldürdün ya?
Niye böyle oluyor? Gel gel kılıcını al, gel kılıcını al.
Ağlayacağım şimdi. Hep beni öldürüyorsun.
Oğlum benim yorumum niye bozuldu? <laughs>
Kanka bilmiyorum ki. Gel bir öldüreyim seni istiyorsan.
Öldür.
<laughs> Baksana ölüsü nereye gitti.
<laughs> Aa geldi kılıcım, geldi tamam.
<laughs> Geldi mi?
Oğlum ama ne güzel kılıcımın güçleri bak ellerime, yumruklarıma geçmişti az kalsın.
Geldi geldi. Çok, çok güzel ya.
La kırma sağ solu. Oynama yavrum onunla.
<laughs> Oynama.
Oynama yavrum onunla.
Neyle oynayacağım ya, Allah Allah.
<laughs> Gel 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 gel.
<laughs>
O kömür kömür maske bak bak kömüre bak.
Kanka kaç tane kömürüm var biliyor musun?
Oha benim envanter full kömür olmuş.
Ee, kanka benim envanterim de full kömür oldu.
Oy bir şey diyeyim mi?
Baksana. <laughs>
Maske gelen level'da çok şey oluyor. Oy.
kırk kırk iki level mı?
Oha!
Pardon. Ay dur yavaş kır, yavaş kır.
Dur dur dur. Direkt bu tutu bu tutu bu tutu.
Vıtıdı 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 vıtıdı. Oh şey maden var.
Dur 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 dur.
Gel gel.
Aha elmas istiyorum.
Mineshaft.
Maske bir saniye bak bir taktik deneyeceğim. İyi izle. İyi izle.
Ne? Ah dur dur bekle.
Bak bak.
Gelemiyorum. E.
Bak. Hop. Hadi bakayım. Bütün envanterimi temizledi.
He, envanterini temizledin. Helal.
Hehehehe.
Ne?
Bana bak. Suratıma dikkatli bak.
Ne bakıyorum?
İlk elmas bulan kazanır.
İlk elmas. Ha, ilk elmas bulan kazanır. Tamam tamam pardon. <laughs> O zaman o zaman hızlı bir şekilde.
Hadi oğlum hadi oğlum.
Hızlı bir şekilde. Kaçıncı katmandayız?
Ben kaçtayım? yirmi sekiz mi? yirmi sekizde elmas mı çıkar ya?
Bakayım kaçtayım?
Hadi oğlum lütfen lütfen lütfen.
on dörtteyim hadi. Ben bulacağım, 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 hadi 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 hadi.
Hadi hadi oğlum nasıl çıkmaz? Oğlum ben normal kazmayla daha çabuk buluyordum.
Bulacağım.
Şu an başım dönüyor ama dur bir saniye.
Ay.
But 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 but.
Kanka bir şey diyeceğim.
Aa buldum. Bu <gasps> maske tepe at.
Ya. Ya. Ya her şeyi sen buluyorsun.
Maske tepe tepe tepe.
Hilesin. Dur geliyor. T P Oğuz Aslan.
Evet lan. Ay oğlum ben aa.
Kanka bu ne? Pardon.
Beni, ben daha yeni aldım bu arada. İlk sen bulmuşsun gibi oldu.
O zaman ilk ben buldum, ben kazandım.
Ev Hayır, envanterimi alamadım diye kaybettim.
Yes. <laughs> İşte bu. İşte bu. Peki peki şeyi deneyelim mi?
<laughs> Ama kanka çok fazla çıkıyor.
Ee, bu elmastan yapmayı deneyelim mi?
Niye?
Aynıya mı gelecek acaba?
Aa bir daha bir daha buldum.
Ne?
Baksana <laughs> kanka çok güzel.
Bir daha sen hilesin. <laughs> Hile. Güzel hile, güzel hile.
Hileyi kapatayım da bari boşa gitmesin.
Güzel hile, güzel hile. Link ver.
Güzel hile.
<laughs> Link ver.
Kanka tahtan var mı? <laughs> Allah!
Var var bak.
Şey özür dilerim. Ben seni o çöplerin içine atmaya çalışıyordum.
Ay, kardeşim helikopter.
<laughs> Pat pat gel bakayım maske. Pat pat.
Geliyor. Ne kadar çok derin inmişiz ya.
Kanka yarım saniye değil mi ya?
Merhaba.
Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz.
Bak şimdi ben sana al bir şey at. Bak vurma vurma. Yanlışlıkla eline vuruyorsun da şeyle vuracaksın. <laughs> Elmas yiyebiliyoruz mu? Yok yenmiyormuş. <laughs> Kanka yemek almadık biliyor musun?
<laughs>
Lan.
Çöplerin içine attı.
<laughs>
Oo bütün çöpleri <laughs> hayır kömür atıyor yukarıya. Hayır oğlum ben maskemi elmassız bırakır mıyım orada?
Bak kanka bak sen bunu biliyor musun? Bak izle.
Oha ne yapıyorsun lan?
<laughs> Şey <laughs> Q'ya basıyorum böyle.
Nasıl yaptın onu?
<laughs> Gördün mü?
He.
Bak şu da var.
<laughs> Fıtı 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 fıtı.
Bak elmas şelalesi olayım mı? Elmas suyu be.
Haydi gel oğlum yukarıya.
<laughs> Ya eğ eğlenceli bu, ben böyle kalacağım.
Gel. Gel gel lan gel.
Tamam geliyor geliyor. Ne bari? Ne? <laughs> Ramazan.
Merhaba.
<laughs>
Efendim Şaban.
Ya yapma yapma kanka. Vallahi çok çok gülmekten de öleceğim ya.
<laughs> Efendim Şaban.
Ne? <laughs> Ya.
Hadi. Niye?
Kanka, kanka yaptığımızda aynı oluyor ya.
Hemen sen.
Bu elmasların bir değeri kalmadı biliyor musun? Ne yapsak acaba?
Hmm.
Atalım gitsin, ne gerek.
Vallahi artık elmaslar çöp gibi oldu gözüm ama yok ya.
Ah bir şey diyeceğim. Kendine bir zırh yapsana.
Elmas.
Acaba zırhlarını kırabilecek miyim?
Aa, dur bakayım zırhlar bakayım. Belki zırhlar da O P oluyor. Yok olmuyor.
Tamam bana vursana, bana vur. Sen beni öldüremezsin. Hadi vur.
Bana bir vur ki beni bir gaza getir.
Hı!
Bekle ben de yapıyorum.
Bak tutuyorum kendimi. Hı!
Hı, sık karın kaslarını.
Sıktım.
Sıktın mı?
Sıktım.
Sıktın mı evladım?
Hı!
Sıktın mı?
Evet.
O zırhların vardı ya.
Artık yok galiba. Çünkü ben de galiba lag falan olmuş olabilir ama yani şey şu an yok.
Artık yok. <laughs> Evet artık yok. Yok.
Evet.
Sonra onu alıp Ender incisine çevirip End'e gidelim.
Ne?
Niye?
Ne? Onun kolay yolu ne biliyor musun?
Niye?
Bak şimdi. Bak izle.
Game mode.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Game mode creative.
Hayır hayır.
<laughs> Ne?
Hayır bak bak şimdi. Ben gittim, hadi bay bay.
Ha gerçi kömür alan şey de vardı.
Tamam gel burada.
<laughs> Vay canına, sen çok zorlanmışsındır ya bunu yaparken.
<laughs> Kanka az biraz dinlenebilir miyim? Yavaş yavaş dinleneyim.
<laughs>
Gel gel aşağıda bir yerde.
Oğlum ben seni böyle altını kırarak düşürmek istiyorum.
<laughs> Lan lan lan
<laughs> Düşürdüm. Aa, aa, kırama.
lan lan.
<laughs> Dur geliyorum dur. Dur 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 dur.
Son anda kaçtım.
Oh, Allah iki kalp.
Şimdi burada bir yerde olması lazım. Dur.
Allah!
Kanka bir şey diyeceğim.
Maskeme benim ok atamazsın. Heh.
Biz biz yemek falan almadık ya.
Kanka onu geç.
Yemeğin var mı?
Yemek bende yok. Bekle maske.
Ne, ne yapıyorsun lan burada?
Alma alma eşyalarımı hayatım. Eşyalarımı alma. Alma dedikçe niye alıyor? <laughs> Aldı gene ya.
<laughs> Artık bunlar benim.
Ben clear at.
Tamam tamam gel gel.
Lütfen. Lütfen kılıcımı ver. <laughs> Lütfen.
<laughs> Ben ben şey yapacağım ya.
Şimdi.
E, zırh yapayım da bak kırma zırhlarımı, tamam mı? Fazla elmasım yok.
<laughs> Tamam. Lan ayakkabımı çalmışsın.
<laughs> Yok yok o senin değil kanka. Ayakkabı.
<laughs> Benim niye ayakkabım yok?
<laughs>
Dur şuradan elmas alıyorum.
Al bu senin babu bak.
He, yeni yeni yapıp verdi.
Tabii tabii.
Kullanılmamış. Enayi. Ay şey pardon canım arkadaşım.
Gel buraya gel.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Gel buraya gel.
Dur. Şimdi kanka dur. Allah! Lan gitti armorları.
<laughs> Tamam tamam.
Armorları.
<laughs> Burada var burada var.
Armorları.
Birazcık <laughs> yani yapma.
Dur bekle. <laughs> Sen niye bu kadar gülüyorsun ya?
Kanka onu o, onu diyen bir tane çizgi film karakteri var.
Armorları.
O gözüme geliyor.
Hadi ya. Oğlum ben de ilk ben de doğaçlama buldum zannedip seviniyorum.
Vallahi. Hayır hayır hayır. Mesela bunu kırsam, bunu kırsam.
Armorları. <laughs> Maske.
Ya niye düzgün bir şey vermiyor? Ne?
Niye?
Aha.
<laughs> Çok iyi ya.
Aa, bak kanka bu büyümüş ya, bak izle izle. Lan tohumundan kaç tane verdi?
Oy.
<laughs> Buğdayından bir tane verdi kanka.
Evet, cimri bu çünkü.
Kanka havuç, havuç daha değerli.
Kanka bir tane örümcek. <laughs> Ben ömür boyu böyle konuşacağım herhalde.
<laughs>
Kanka bul, örümcek bulmamız lazım.
Örümcek. Hmm, nereden bulabiliriz acaba? Manşeft bulmuştuk kanka aşağıda. Manşeft bulmamış mıydık?
Kanka birazcık odun alalım. Ben aldım.
Sen varsın ya.
Evet sen varsın ya, ben senin kafanı kullandım ama odun olarak.
<laughs> Ay.
Al işte.
Öldüm, pardon pardon. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel.
Maske, maske.
Niye?
Sen suda batmazsın ne diyeyim biliyor musun?
Çünkü sana benziyorum. Ne oldu, bir şey mi diyecektin? <laughs> Bir şey mi diyecektin?
<laughs> yirmi beş bin I Q. Ama maske yemeğimiz yok.
<laughs> Kanka ben bende havuç var birazcık.
Ben yemek alıp geliyorum. Oğlum tipi kayıp diyecektim ya. Ama bana bana benziyor. <laughs> Şimdi bir şey de diyemedim.
<laughs> Evet evet. Bin I Q.
Kanka sende havuç var. Ben et bulacağım. Pişmiş et.
Ne? <laughs> Zaten ben koyun kesmiştim de alma dedin, yeme dedin.
Niye?
Şimdi sen mi yiyeceksin?
İftarı bekleriz canım.
Tamam olur o zaman.
<laughs> Allah üç tek at. Bir, bir, bir tane de yün.
Ya ne?
Maske. Neredesin ya?
Ne? Ben şefteyim.
<laughs> Geliyorum.
Ben şey alıyorum ya. Aslında sen hiç gelme. Ha, tamam. <laughs> Geldi bile.
Gelmeyeyim.
Bak burada bir sürü ip var.
Kan ipe gerek yok. Bir tane örümcek öldürsene.
Ana harbiden ha, benim niye aklıma gelmedi? İtme, itme, dur, itme, itme.
Dur dur çekil. Çekil lan çekil. La, tamam geç la geç hadi.
<laughs> Tamam.
Oğlum vurmamak için zor tutuyorum kendimi bu arada.
<laughs> Evet evet. Kanka zırhımız falan gider. Hadi görüşürüz.
Tamam lan.
Hadi bay bay.
Maske.
<laughs> Hadi bay bay.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen koşarak git, ben önümdeki blokları kırarak yetişirim sana.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs> Atma artık, atma.
Kanka ben atmıyorum. Kendiliğinden geliyor.
Oğlum ya. Oy yaya bak. Yok la yok, inanmaz yapmış bura.
Evet, hiçbir şey olmuyor kanka ya. <laughs> Ben de dedim acaba bana bana mı olmadı dedim de.
Evet.
E ne yapalım, şey yapalım mı? Ay golem.
Haydi biz gitmek.
Strong.
Ender Dragon'a yiyorsa tek atalım bakalım Ender Dragon'a.
Lan var ya hepinizi öldürürüm. Wither'a tek atalım bence. Bence direkt buradan gidince bulabiliriz.
Kanka Ender'in çeşme burada mı? Ha çeşme burada, tamam bulduk.
Nerede? Hı.
Bak şimdi niye? Bak burada.
Ne?
Niye?
Ne? Aa bizim göz yok.
Niye? Bizde göz yok. Dayı ne vuruyorsun dayı dayı emmi ne vurun emmi?
<laughs> Bende iki tane var kanka.
<laughs> Ben de bir tane var.
<laughs> Lan hiç yok.
Bir tanesi görmüyor.
<laughs>
Dur sok kafanı şuraya. Sok kafayı. Ama bir şey diyeyim, ben ölüyorum burada.
Peki ben bunu kırabiliyor muyum? Ha, kırılmıyormuş. Niye bunlar kırılmıyor?
Kırılmıyor kırılmıyor. Çünkü bunlar kırılmaz.
Kırılmaz. Ya ben...
Maske yanarak öldüm. Maske öldüm. Ben ben. What?
<laughs>
What?
Kanka, <laughs> peki şey diyeceğim sana.
What?
Bu hani kırılmıyor ya. Neden kırılmıyor biliyor musun?
Neden?
İnsanlar arkadaşlarına troll yapmasın diye.
Hmm.
Ya mesela ben olsam ne yapardım? Kırardım, sen girdiğinde geri dönemezdin.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet evet. Kanka bir tane yap, bir tane yap. Bir tane yap.
Maske kolay gelsin. Maske kolay gelsin.
Kanka bu.
Maske her yere vuruyorlar.
Kanka.
Maske boyum yetmiyor. <laughs> Maske on tane yaptım.
Aha vurdum.
Maske bana niye vurdun?
Vurdum. Sana mı vurdum?
Evet.
<laughs> Pardon kanka.
Tek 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 yiyorlar mı? Tek yiyorlar mı?
Evet tek yiyorlar kanka her türlü.
Hop.
Sıkıştı mı?
Hadi bakayım.
Öldürdün mü?
Evet.
Helal.
Bir şey değil mi? Wither'la ejderhanın canı arasında ne kadar fark var?
beş can. Ben saydım.
<laughs> Ben saydım.
<laughs> Ya bilmiyorum ki.
<laughs> Kanka Wither'a tek attık.
Saymadım.
Peki merak ettiklerimizden diğeri?
Bana tek atabilir misin?
Ender Dragon. Sen de bana... Aa, benim zırhım yok.
Tutuyorum kendimi. Tutuyorum.
Hadi. Allah maske sen tek yemiyorsun he.
Aa. İşte bu.
Sıra bende.
<laughs> Gel gel şimdi sana şundan vursam.
<laughs>
Kaç canın gitti?
Allah. Oy iki buçuk kalp kaldı.
Kanka sen de güçlüsün ha. Vallahi var ya. Helal olsun.
Her yer ters maske.
<laughs>
Abi. Oğlum ya orada bu bir tuzağı gibi kalmış orası. Nerede bu Wither?
Hayır hayır. Bir de kendin de övünüyor tam sonra buraya düşüp böyle ölüyorsun ya.
<laughs> Ölmeyeceğimi zannettin. Sen de öldün.
Evet bu arada nasıl öldün lan oradan?
Sen neredesin?
Ben geldim.
Maske, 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 maske. Bak bende bir taktik var.
Ne? Ne tak?
Onunla birlikte bayağı göz elde edebiliriz.
Ha, Enderman çağır sana.
Ha.
Öldürek.
Evet. Gel bakayım.
Bir şey diyeceğim, bu Wither harbiden kaçtı gitti la.
Ama vallahi kaçtı gitti. Ama bir şey diyeyim mi? Ben tek atabileceğimizi böyle bir içten içe hissediyordum. O yüzden böyle bir sürü şey yaptım. Çünkü baksana maska keskinlik bir milyon.
Enderman.
Çok fazla.
Al bak sana ne vereceğim.
O ne oğlum, ne yaptın?
<laughs>
Evet. Ee...
Enderman bil, kanka Blaze.
Anladım. Bir tane de Blaze. Bir tane de Blaze çağır.
Aynen.
Çağır Blaze'i.
Summon summon. Ba bana vurma, ben Blaze değilim.
Blaze.
Dur. Kaç tane oldu?
Tamam. Çok tane maske, çok tane.
Tamam şimdi beni öldür.
<laughs> Hop.
E, hiç, hiç de tereddüt etmedi, ben anlamadım ki.
<laughs>
<laughs>
Kanka yıllardır bu anı bekliyordum.
<laughs> Gel kanka bana T P'le.
Tepe maske.
Hı.
Maske.
Bak bunları yanlış koyarsan şey olmaz.
He.
Yapamayız. O yüzden yanlış.
Bekle. O zaman yanlış koymayalım.
Okey.
Bak bak bak. Sesi dinle. Ding dong ding. Ding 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 ding. Allah girdim yanlışlıkla.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Nasılsınız acaba? Peki Ender Pearl ile bu kulelerdeki şeyleri patlatabiliyoruz mu?
<laughs> Onu bilmiyorum ama şunu yapabiliriz. Şimdi maske bak, benim bir fir firkim var. Firkim.
Firkin.
Gel bak. Allah vurma bana.
Dur.
Vurma bana. Vurma bana. Vurma bana.
Aydınlat, aydınlat, aydınlat.
Oha kanka Enderman şeylerine bak. Maske bana bakıyorsun mu?
Ee, bakamıyorum, <laughs> öldüm ben.
Evet, bakamıyorsun. Maske bir T P at bana bak.
Geldim.
Bak arkamdakileri görüyor musun?
Gördüm. Uuu, şuna bak.
Neredesin? Allah göremedim.
Çok iyi.
Abicim hadi aşağı in. Maske ben burada bak bir tane taktik duydum. Sence doğru mu? Bir tane kuleye çıkıyorlar.
He.
Sonra bu aşağı iniyor.
Allah Allah.
He gel deneyelim.
Dur bekle, ben birazcık meşane yaptım da.
Bu arada obsidyenleri kırma hızımız ne?
Aynen ona bakmadık.
Oha!
Bir dakika bakacağım.
Maske obsidyeni kırma hızımıza bak.
Bakayım. Sen ciddi olan... Bu ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Kanka bu ne kadar hızlı biliyor musun? Normal taş kırıyorsun sanki.
Evet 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 evet.
<laughs> Çok iyi, gerçekten süper.
Dur bakayım.
Tamam biz kuleye çıkmayalım.
Oğlum.
Kuleyi indirelim böyle.
<laughs> Kuleyi indirelim.
<laughs> Tamam gel.
Kule aşağıya insin. Bizim şey yapmamıza gerek yok.
Gel yarışma yapalım hadi gel. Var mısın?
Lan dur lan dur. Ya bana şey yaptı.
Allah.
Tükürdü kanka bu.
<laughs> Kanka bak bu kuleyi iki tane kule aynı boyda, tamam mı? İlk önce kim yok edecek, tamam mı?
Oha.
Var mısın?
Yok, yok etmek çok iddialı. Bence tepesine çıkmaya çalışalım. En azından bir yarış olur.
Tamam aşağı inme yarışı.
Aşağı inme yarışı o çok kolay olur oğlum. Dümdüz kırık şey yapacak. Sen ne yapıyorsun lan?
Ben yukarı çıkıyorum.
Hile! Hileyle çıkıyor.
<laughs> Kanka acaba buna böyle vurduğumda ölmüyormuşum.
Dur yetişeceğim. Kanka bu arada ar arada Ender Dragon'a baksana.
Aa aşağıda aşağıda kanka. Oy!
Allah! Ay! Maske!
Harekete bak.
Tek atladı, tek yedi.
Harekete bak.
<laughs>
Sen bir de zıplayıp vurdun değil mi? Helal kardeşim, helal kardeşim, helal.
Kafasını atladı kanka.
<laughs> Bak bak.
Kardeşim helikopter. Şimdi bu X P'leri tek başına <laughs> alayım da sen gör.
Sen var ya. <laughs>
Hayır!
Kim tek başına alıyormuş he?
T P T P ters maske.
<laughs> Geliyor.
Kaldı mı bir şeyler? Kalmadı. Başarabiliriz. <laughs>
Kanka dur dur beni beni indiriyor. Beni. <laughs> Hadi kim kimi öldürtürse.
Seni indirmeye çalışıyorum zaten. Gel buraya.
<laughs>
Yer değiştirme.
Allah hayır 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 hayır.
Gel gel seni <laughs> seni yerin dibine düşüreceğim.
<laughs> Yapma yapma.
Hadi. Oğlum bir... Aha, aha, ben de düştüm.
Hayır. <laughs> Çok iyi.
Oğlum ya en sonunda kendi altımı kırdım maske. <laughs> Ya da sen düşerken kırdın, ikisinden biri.
Çok iyi ya. Ben düşerken kırdım ya.
Bunun intikamını alacağım da sen neredesin?
Ben kaçtım.